Değerli arkadaşlar, hepiniz <laughs> hoş geldiniz. Yunanistan DLC arkadaşlarımızı gezeceğiz. Artı 10 tane 10 tane falan yeni dorse çıktı. Dorse peklerimiz hayırlı olsun. Kullanmak isteyen DLC'li veya DLC'siz kullanabilirsiniz. Dorselerimiz hasat makinesi çıktı. Hasat makinesi mi olarak gözüküyor bu? Hasatlı makine bir şey diyorlar. Bir de su deposu çıktı. Bir de şu arkadaki dorse ne senin Aziz?
Şey mobil istifçi. İstifçi miydi öyle bir şeydi.
Mobil sifleme makinesi.
Evet, mobil istifleme.
Senin İsmail F6'dan baksana. Senin yükünün adı ne?
Neye bakayım şimdi?
Mobil kırıcı herhalde bu da.
Mobil kırıcı hocam.
Aynen mobil kırıcı.
40 ton.
Şu da 40 tonmuş bu arada. Su deposu olarak geçiyor. Yok, su deposu olarak geçiyor değil mi Berkay?
Tutank abi.
Su tankı olarak geçiyor bu arada. İki tane su tankı var. Yanılmasınlar. Arazi forklifti var. Arazi forkliftler eskiden böyleydi. Bak şöyle bir arazi forklifimiz vardı. Bunlar güncellendi arkadaşlar. Tekrardan tasarlandı. Kullanabilirsiniz. Taptan da yük alabilirsiniz. DLC'li şekilde. DLC şekilde. Daha önceki videolarda da arazi forklifi ile ilgili video çektiğimden dolayı bu videoda göstermiyorum. Dilerseniz arkadaşlar videomuza geçelim. Keselim tıraşı. Verelim gazı. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar Avlonya'dan başlayacağız. Yunanistan harita DLC'si ile birlikte gelen şöyle bir kıvrak yolumuz var. Ağır tonajlı şekilde 40 tonluk 30 tonluk büyükte Yanya'da bitireceğiz. Yanya'da şu şirket bu arada. Gerçekten güzel bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Abone olup destekli olursanız sevinirim. El like atmayı unutmayınız. Devam İsmail. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tabii önde arkadaşlarımız var. Tüm şirket sadece 5-6 kişi değil. Full herkes bizim ekip bu arada. Bilginiz olsun.
Pardon, burada varmış.
Buradaki arkadaşlara da selamlar, sevgilerimiz olsun. Açıktan al İsmail. Onur da var bu arada. Onur'a da çok selamlar söyleyeyim. İkinci videoda denk geldik bu arada Onur. Ulan Onur ne kadar şanslısın ha. Millet bu videoya çıkmak için elinden geleni yapıyor. Ama adam öyle bir şanslı ki. Şans işte. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yunanistan harita DLC'sine ilerleyeceğiz. Şu anda biz West Balkan haritasındayız. Devam sağ taraftan. Yolumu kapatmış.
Bir dakika hocam, şu arkadaş gelsin.
Oğlum biz ne kadar şanssız bedava. Abi biz ne zaman videoya geç bir boklar oluyor şu videoda ya.
Hocam buradan sağa dönüyoruz değil mi? Normal benim gösteren şeyden aynen.
Aynen sağ sağ. Sağ aynen. Abi bak Allah'ın dağına gidiyoruz, tek karşımıza trafik çıkıyor. Yunanistan'a gidiyoruz, trafik kilit. No Collision yere gidiyoruz, bir şeyler oluyor. Uçuyor tır. Dorsu uçuyor. Sağ dikkat et.
Görüyorum görüyorum. Hocam biz ayıp ettin ya.
Buradaki arkadaşlara selamlar beyler. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Videoda olmayan arkadaşlarımız da var sesli. Yanımızda İsmail Bey var. İsmail Bey, hoş geldiniz. Murat Bey.
Hoş buldum efendim, merhabalar. Bazı yayınlarda arkadaşlar bana şey demişti. İşte ben demiştim ki diğer yayınlarda bekleriz. Arkadaşlarım bir tanesi kim demiş hatırlamıyorum ama. Ya bu kesin kesin gelir demişti. Hocam buradayız.
Helal olsun bu arada.
Ha, buradayız. Her zaman Adem kardeşimin yanındayız.
Eyvallah arkadaşlar.
Eyvallah.
50 like atmayı unutmayın.
<laughs>
Evet şu anda arkadaşlar yollar o çok güzel bu arada. Tam ekrana alın izleyin bu arada. 4K'lık bir video var. Yani bu yol gerçekten güzel. Yunanistan'la ilgili bayağı bir içeriklerimiz var. 10 numara yollar var. Bilginiz olsun. Biz bunları videosunu çekeceğiz. World of Trucks etkinliği de geldi. Bunları da yapın. Ben 2 tane kaldı. Bu etkinliği tamamlayacağım. Belki içeriğin bölümü tamamlayabilirim. Böyle ağır tonajlar falan taşırız. Mobil kırıcı taşıyoruz. 40 tonluk bir yükümüz var. Yan yana gidiyoruz arkadaşlar. Keskin keskin virajlar. Sabahın ilk saatleri yine şanslısınız. Grafiğin böyle tam ekrana Tam tatlı şekilde çıkacak. Evet, Türkiye ne zaman gelir İsmail Bey? Az önce konuşuyordunuz. Bari şimdi bu konuda anlatın.
Ha, yani hocam hepimizin gönlünde Türkiye çok istiyoruz tabii ama maalesef Türkiye'nin Avrupa yakası harici o Asya'da kaldığı için Avrupa'nın tamamı bitmeden Asya'nın gelme ihtimali yok.
Buyurun.
Zaten farkındaysanız oyunumuzun ismi de Euro Truck Simulator.
Evet.
O yüzden Avrupa oyunu olduğu için maalesef çok beklemeyelim.
Avrupa tarafı.
İstanbul'a şükredelim diyelim. Hocam bir kaza var, yavaşlayalım, arka tarafa dikkat.
Belki promods gelebilir aslında ya. Ayrıca mod olarak.
Bak promosa gelir. Bak promosa gelir. Onda değil. Önemli olan ne biliyor musun? En önemlisi SC'sinin yapması.
Bence yapmazlar abi zannetmiyorum. Bir daha Arabistan yok, Suriye yok.
Ya ben şeyi anlamadım abi, İstanbul Edirne Tekirdağ yapıyorsun. Road Black diyorsun. Yapmasaydın abi, niye yapıyorsun İstanbul Edirne Tekirdağ'ı?
Aynen.
Hocam Road Black Sea diyor. Karadeniz'e yol yap diyor. Yaptı harbi. Karadeniz ucundan gösterdi işte. Anladın mı?
Abi ucundan gösterdi de yetmiyor ki abi oyuncularımıza ya.
Yetmez abi ama işte ne yapacak abi yani Karadeniz'in Avrupa'da kalan tüm tarafını aslında bir nevi yapmış. Aslında yani oyunun mantığı düşünüldüğü zaman yaptığında bir sıkıntı yok.
Evet yaptığında bir sıkıntı yok ama
Ama bizim tabii gönlümüz öyle istemediği için maalesef.
o zaman şöyle olursa şimdi SCS firma Türkiye yaptı diyelim. O zaman Road Black 1X haritası olanlar beleşe getirecek oyunu. Ücretsiz şekilde milleti dağıtacak. Hani Road Black haritası olanlar Türkiye'de otomatikman.
Ya kanka ben sana şöyle ya Euro Truck Simulator var ya.
Ha?
İsmi zaten Euro Truck Simulator ya. Mesela şöyle bir şey olabilir. World Truck Simulator sallıyorum. Böyle bir oyun var zaten ama hani dünya yaparlar. Komple bütün dünya olur, mapler olur. Ama bu çok zor bir şey yani. Düşük ihtimal ama olur olmaz diye bir şey yok. Ama Avrupa olduğu müddetçe, ETS Euro Truck Simulator olduğu müddetçe zor aga. Gelmez ya.
Kesinlikle. Berkay sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Abi bence de gelmez. Çünkü daha Suriye var mesela alt taraflarda. Şey var.
<laughs> Oğlum ne diyorsun sen ya?
Arabistan falan var.
Oğlum biz...
Oğlum Suriye Afrika lan.
Abi o değil. Ondan değil bak ondan değil.
Ne?
Şimdi daha onlar gelecek. Yani bizim haritamız gelirse ulan şey karışıyor ne karışıyor arkadaş.
Zaten Türkiye geldi mi Suriye'de gelmiş oluyor otomatikman.
Evet aynen.
He he he. Evet onu diyecektim evet.
Bak mesela Norveç.
Yani öyle bir şey bence girmezler yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Atılımı ne olacak biliyor musun?
Ya şöyle bir şey yapabilirler mesela hani işte War Truck Simulator yaparlar.
Ha.
Orada mesela hepimiz olabiliriz.
Ya ETS2 Türkiye biraz geç gelir ama çok çok geç gelir. Belki biz göremeyiz arkadaşlar.
Ben geleceğini sanmıyorum. Hiç gelmez.
Ben yok gelir.
Kanka Avrupa'da değiliz ki. Şu an oyunda Avrupa'da olmayan bir yer var mı?
Yok.
Hesap öyle yap. Yani Euro Truck Simulator'da şu an benim bildiğim yok yani.
İspanya bölgesi. Bak İspanya çıktı. West Balkan bölgesi.
Ha şey var.
Yunanistan çıktı.
İskandinav var galiba.
İskandinavya var.
İskandinavya'da var.
Danimarka. Ay Avrupa'ya dahil.
Ama onlar Avrupa'ya dahil değil mi?
Rusya bile çıkmadı lan.
Yani.
Rusya'ya. Rusya peki?
Mazaka. Anca dediğim gibi Euro Truck Simulator oyunu isminin dışında yeni bir oyun yapar. Adı Euro Truck olmaz. Başka bir şey olur. World Truck gibi bir şey olur. Atıyorum veya işte ismi değiştirmesi lazım. İsminden kaybediyor.
Ya bence dlc olarak şey çıkabilir. Ege bölgesi bence çıkabilir yani. Biraz daha böyle şey yakın ya.
Yok abi.
Ege abi ama Avrupa'ya bak Euro Truck dahil değil yani.
Avrupa'ya yakın değilim hocam. Avrupa'ya dahil değil.
Değil de bence bilmiyorum yani.
Ben size söylüyorum arkadaşlar, Avrupa'da olmayıp bir ülke eklenecek olsa bu ülke Türkiye olmaz diyor. Eğer diyelim ki oyun dese ki tamam hocam biz Avrupa'yı bitirdik. Tüm Avrupa'yı yaptık.
Artık size Avrupa dışında ülkeler de vaat ediyoruz derse onlardan biri biz olmayız. Yani ilk 5'e girmeyiz sanmıyorum. Rusya'sı var bunun. Yani Asya'ya bağlı bir sürü daha ülke var. Şimdi o kadar coğrafi bilim.
Norveç gelecek. Şu anki DLC'de bak bu Yunanistan çıktı ya, Norveç gelecek bu arada.
Hocam İskandinav zaten Finlandiya, Norveç, İsveç.
Bilginiz olsun. Evet.
Bunlar hangi kıtaya bağlı?
Avrupa'ya bağlı.
Daha ne zor.
Tam bu Norveç'ten sonra hangi DLC çıkar? Tahminim var mı?
Tamam, bütün Avrupa
İrlanda çıkar mı?
Gelen var.
çıktı mı? Ya bütün Avrupa çıkmadı ki, daha bir sürü var Avrupa ülkesi.
Say lan.
Efendim? Say lan. Sayarım efendim, ne olacak yani? Lüfer, kefal, karagöz, mezgit, müren, yılan balığı, çinekop,
Kalkan.
bravo, kalkan. Lüfer saymış mıydım ben?
Hocam sayayım, Macaristan'ı var bunun, ne bileyim işte Hırvatistan, Sırbistan, ondan Sırbiye çıktı doğru.
<laughs> Çıktı, çıktı. Hırvatistan çıktı. Sırbistan çıktı.
Ben o kadar tabii şimdi almış olmama rağmen bilmiyor olabilirim.
<laughs>
Ondan sonra yani oğlum şey gibi oldu bu da. Burada 300 bin çeşit balık var say. Geri kalan 299 bin nerede? Cebe diye döndük yani. Ezbere bilmiyorum işte Avrupa ülkeleri. Zibilyon tane var. Oyunda kaç tane ülke var?
Evet. İrlanda çıkar mı peki? İrlanda bağlı mı?
Onu bilmiyorum. İşte neyse yani. Benim mesajım anlaşılmıştır diye temenni ediyorum.
Bu arada ufak bir çövdürme olmuş bu arada. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Olabilir abi. Olabilir abi. Tırcılar ama yasak artık, ceza yiyorlar biliyor musunuz?
Harbiden ceza yiyorlar arkadaşlar. Bu işin cezası var.
Artık tırcılar yol sağa çekip çövdüremiyor arkadaşlar. Şaka bir yana.
Direkt ceza yapıştırırlar.
Türkiye'de.
Tesislerde değil mi?
Affetmiyor abi.
İyi mi oldu kötü mü oldu sence ya?
Ya şöyle sağlık açısından, yol sağlığı açısından iyi oldu. Aga şimdi her geçen globalleşen dünyamızda her geçen gün nüfus artışıyla birlikte bildiğin senin de gördüğün gibi yani. Yol anladın ya işte.
Peki yolların durumu nasıl şu anki? Yunanistan DLC'sini ilk defa oynuyorsun. Hani senin bir düşünceni alalım peki şu an.
Ya şöyle bir kere bir Karadenizli olarak dağ yeşillik görmeyi seven bir adamım.
Biz de öyleyiz.
Bursa'da yaşayan biri olarak da aynı şekilde Uludağ'dan ötürü sürekli tepe, dağ, kar görmeyi seviyorum. O yüzden bir oradan beni aldı.
Şu 4 lira açan kim oğlum senin önündeki 4 lira açmış öyle.
Ya o arada internete gidiyor, onun arkaya ışınlanıyor.
<laughs>
Ben onu çok bozuntuya vermiyorum.
Şey, onu istersen arkamıza alalım ha. Oğlum sollayamıyoruz ki biz de anasını. Biz tır geçmiyor ya.
İdare ediyoruz açıp. Ya ağır ağır gidiyoruz işte. O arkadaşların yükleri çek.
<laughs>
Aslında sollarım, istesem sollarım da derde sokmak istemiyorum kimseyi.
Gelen var bu arada.
Oğlum gariban adam düşünceli oynuyor bak. Adam 4 lira açmış gidiyor. Serhat herhalde o.
Ya ağır yük taşıdığı için büyük ihtimalle açmıştır. F1'e basın kimmiş?
Arkadaşlar bu yolu mutlaka gelin.
Netiax diye biri.
Bu yolda tekrardan gösteriyorum bu arada. Kaçıran varsa Avlonya yan kıvraklı yol. Çok güzel yollarımız var. Dar yollarımız var. Yunanistan DLC haritası dar yollarıyla meşhur.
Abi araba geliyor.
Bak adamlar da sürekli geliyor. 4783 kişi var şu an oyuncu.
Ve sırada bekledik arkadaşlar. Yani inanın öyle bir dolu saatler ki 50-60 kişi sırada bekliyorsunuz.
Evet.
Siz bu arada ne zaman geliyorsunuz abi? Gelemediniz be.
Abi çok yokuş 40 ton taşıyoruz gülüm.
Hayır bizim... Sen önde misin, ileride misin?
En ön başı ben çekiyorum zaten.
<laughs>
35'te gidiyor.
Hacı biz niye gelemiyoruz biliyor musun? Önümüzde bir arkadaş var. O şey, daha doğrusu biçer döver olan arkadaşların yükleri büyük ihtimalle çok ağır.
Hı hı.
O yüzden tırları çekmiyor. Tahmin ettiğim şey.
Farming'de kaç tondu bunlar? <laughs> Belki biliriz.
Onlar yani farming'i bilmiyorum ama bunlar büyük ihtimalle bizden 50 ton falan çekiyorlar şu an. O yüzden çekemiyorlar.
Olabilir. Adam da uyarıyor bak, yavaş gelin, keskin viraj.
Lan yollar ne güzelmiş ya.
Yollar gerçekten güzel arkadaşlar. Yani Yunanistan sadece bu yol değil. Yani benim bir sürü içeriklerime bakacak olursanız 10 numara yollar var. 10 numara dar yollar var. 10 numara toprak yollar var. 10 numara şirketler var. Adamlar öyle bir güzel yollar yapmış ki hak Hakkını vererek yapmışlar.
Peki hocam Yunanistan'a gelmişken bir baklava ki yer mi?
Evet.
Yanında bir dondurma ki.
Baklava ki Kahramanmaraş'ta yeriz ya dondurmayı da. Sana baklavayı da Antep'e gideriz. Antep'te arkadaş varsa
Şey,
İşte.
ısmarlasın abi.
bence caciki yiyelim daha iyi.
Caciki, yoğurtu ki, yiyelim ki.
Caciki.
Yiyelim ki. Benim tır çekmiyor ki.
Tabii Yunanistan'ı överken iyi.
Panorama.
<laughs>
Bak, ambiyans gördün değil mi?
Arkamda da Emre 26.
Oy.
Allah kurtarsın. Oğlum sende ne kilo şey varmış ya.
İnsanlar var ha sağda.
Ne yapıyor oğlum insanlar?
Vallahi bakıyorlar abi.
Kime bakıyorlar abi?
Bu arada burası Rize Kalesi.
Abi manzara abi.
Rize Kalesi mi? Anlatsana buranın yöresini anlatsana İsmail ya.
Bize kalesi mi? Abi, onu da çalmışlar abi.
Sen daha iyi bilirsin Yunanistan'ı.
Sallamak serbest mi?
Serbest abi. İstediğin yap roleplay.
Abi burası Çukantu Dağı'nın Çinoski tepesine bakan tarafı.
Aha.
Burada işte aynen.
Mıdıgöme Dağları.
Bir daha söylesen söyleyemeyeceğim isimler bu arada. O yüzden şey yapmayın fazla. Ya bu Çinoski tepesinde Çinoski Kalesi var. Orada gördüğümüz gibi sol tarafta yaşayan villalar var. Onlar bu arada sadece buranın müftülüğüne bağlı. Valiliğin kendi atamış olduğu özel UNICEF'e kazandırılmış alanlar. O yüzden halk olarak satın alamıyorsun. Sadece özel kişilere tahsis edilmiş.
Peki sana bir şey diyeceğim. Sen Alp Dağları'na gittin. Alp Dağları'ndan daha mı yüksek acaba bu yol ya?
Yani
Burası. Ha ne diyorsun?
daha mı yüksek mi diye sorarsan değil tabii ki de ama Cem Bey.
Böyle. Efendim söyle.
Ya şu pinkli arkadaş beni bitiriyor ya.
Sen uyar chatten yaz istersen.
Başkent arkadaş.
Böyle buralar.
Hani yavaş gelin.
Vay Onur'um benim bekliyor. Ulan Onur hiç kimse beklemedi. Bir tek sen bekledin. Oğlum buralar neymiş lan?
Bu arada hızımı arttırabilirim isterseniz.
Dağlara baksanıza.
Adem abi hızlanayım mı iyiyim böyle?
İyi böyle iyi. Berkay solamaya çıktı. Oğlum kim soladın Berkay? Baklava ki.
Böyle.
Biraz şöyle önde durayım dedim ya.
Oğlum fena yollar var ha. Fena. Şu an resmen dağların oradan gidiyoruz.
Hem burada mesela çok meşhur baklava ağaçları yetişiyor. Baklava tohumları, baklava ağaçları bu bölgeye ait. Baklava akiti onlardan yapılıyor bildiğiniz gibi. Adem Bey tabii daha iyi bilir.
Bu bilginin kaynağı nereden geliyor abi? Onu öğrenebilir miyiz acaba?
Hocam söyleyemiyoruz maalesef onu söyleyemiyoruz.
Söylemiyoruz abi maalesef.
Ha.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Bu bir devlet sırrı mı abi?
Ya baklava sonuçta bildiğiniz gibi sebze olduğu için burada yetişiyor. Ağaçta yetişen bir sebze.
Bak Yunanistan'ın nereye giderseniz gidin gerçekten hayranlıkla izliyorum. Bak şu an gerçekten dağ yollarında ya evet.
Ya şaka bir yana Yunanistan Türkiye çok benziyor ya. Yani
Ya bizim iklim bölgelerinde abi hani benzememesi mümkün değil yani benzeyecek yani.
ya tabii benzeyecek, yarısını biz ikram etmişiz.
Tabii. Bak zeytin ağaçları mesela bol bol zeytin ağaçları var.
Tabii.
Ege bölgesinde de var bu zeytin ağaçları. Bir Balıkesir'e git, bir Antalya'ya git, bir Muğla'ya git zeytin ağaçlarıyla meşhur. Tabii yeni yükler geldi ya.
Karşıdan gene tır geliyor. Dikkatli olalım.
Eyvallah teşekkür ederim.
Hem de ağır yük.
Kaç ton?
Vallahi bilmiyorum abi ama adamın yükü ağır yani.
O lokomotif taşıyor. Oğlum bu aslı bunları taşıyacak.
Seni ben banlatmadım mı bu arada? Bu 5K saatinde bakın.
Ya bu ne şimdi? Bu ne ya? Bu ne ya?
Dağların arasından gidiyoruz.
Bu ne ya?
Hocam adam geliyor, dikkat edin.
Ha, önüme kırdı ya. Adam resmen geldi ağzıma sıçtı ya.
<laughs>
Yani şeytan bak gidiyor herkesin önüne kırıyor. Görüyor musun? Bak virajda bak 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 bak.
Raportla abi, direkt raportla admin box. Lan bu Burak olsaydı şimdi onu uçurmuştuk böyle.
Reportlayalım hocam. Yok pardon. İsmi Silvio 9990.
Sivilo.
Toplu bir report çakalım arkadaşlar.
Aynen, toplu report, toplu report.
ID
736 736 736 report.
Hocam neyden verdim hocam?
Register Drive'den verelim hocam. Şimdi bu adam bizi blokladı. Tamam mı?
736'yı ben hemen report diyorum.
Gel gel gel.
Telefonum çalıyor.
Oğlum hiç kimse almadı, gülsenize.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ulan bu daha komikti ya. Ben geliyorum, telefonum çaldı bir saniye.
Aa, Emre 26 şeye çıkmış. Aziz. Oğlum öyle bir şey yapacağız ki sıkıştıracağız ki Aziz.
Hocam hangi Emre? Oradan da selam, buradan selamlar.
Aleykümselam. Bu arada biz şu an nereden gidiyoruz oğlum? Doğru mu gidiyoruz biz? Toprak yolu gibi gizli yoldan mı gidiyoruz?
Evet evet. Gel abi.
Ben gizli yola girdim abi.
Oğlum çok değişik bir yol yapılmış buraya ya. Gişeden sonra böyle bir acaba realistik, real olarak böyle bir yol mu var? Baksana.
Manzara ne böyle ya? Hem güneş vuruyor.
Abi manzara fena ya. Bakın arkadaşlar oraya mutlaka gelin. Bakın pişman ol. Arkadaşlarımız da yani beyler bu arada ilk defa böyle kalabalık olarak dorseleri tanıtıyoruz. Ayrı ayrı dorseler çıktı. Bu dorseleri de mutlaka kullanın. Gerçekten güzel dorseler var ya.
Bu arada su tankı bir ton ha.
Aynen bir tonluk su tankı. 40 tonluk var bende. Aziz sende kaç tonluk var?
Hocam.
10 tonluk bir yükü var. Bunlar yeni geldi. Hasat makinesi de geldi bu arada. Mehmet kapalı dorse.
Büyük ihtimalle oyundaki en hafif dorse olur yani. Su tankı.
Evet. Tabii benim 40 ton var ya. Bak yollardaki böyle bozulmuş satı gibi böyle değişik değişik böyle şeyler var.
Evet evet.
Bak bunları bile düşünmüşler. Pilot aracı gidiyor, solluyor. Çıkmaya çalışıyoruz abi.
Gizli yol yok sanki.
Oo, uçak var burada.
Ne uçağı?
Gizli yol var mı diye bakıyorum da.
Arkadaşlar bu video çok uzun sürdü. O yarım saat 30 dakika video sürdü bu arada. F-16.
Lan tostlayacaktık bu arada.
Hocam video bitti mi ya? Daha yeni başladık.
Video bitmedi. Yok yok, video bitmedi.
Sürsün abi, 30-40 dakika sürsün sen.
Hadi yap, az bir yolumuz kaldı.
Arkadaşlar umarım sıkılmazsınız izlerken. <laughs>
Bence sen aralardaki boşlukları falan kesersen, boş muhabbetleri de kırptım onu 15 dakikaya indirip arkadaşların keyifli alabileceği bir hale getir.
Buraya da kırparsın abi.
İnşallah bakalım. <laughs> Buraya da kırparım.
Buraya kırp canım zaten.
Kırpmayacağım, yok hayır. <laughs>
Hayda.
Zaten videolarda buraya kırp denen hiçbir yere kırpmıyorlar arkadaşlar.
Evet geldik arkadaşlar. Şu anda biz Yanya'ya geldik. Yanya, Lamya, değişik değişik tırhala, değişik değişik şeyler yapmışlar ya.
Halı saha var solda bak. Sola bak.
Bakayım. Oo, oğlum halısa süper süper
Bir 11-11.
Vay.
Bir 7-7 çıkmaz mı?
yapmışlar ha.
Atar mıyız bir halı saha?
Tırlarla maç yapmak yok mu peki?
7-7 çıkmaz mı?
Yok yok, yapmamız var var.
Bence 7-7 çıkar bu kadar arabadan.
Bence de kesinlikle çıkar 7-7. <laughs> Oğlum o ne lan, birisi öt diye yapıyor böyle.
Allah bilir arkadaşlar bir şey yapıyor.
Benim kardeşim arada aramıza katılıp birkaç sufle verebilir, onu çok şey yapmayalım.
<laughs> Tamam sıkıntı yok. Ben onu biplerim bu arada. Rahat olun. Ben perfect.
Biplemesen de olur bence, eğlence katar.
Bence de. Lan oğlum ki Mehmet'in önüne kırmaz. Şehir de güzelmiş bu arada. Yanya şehri ya arkadaşlar. İlk defa geliyoruz. Gerçekten güzel. Bakayım gizli yollar falan yok.
Oo. Burası çarşı gibi sanki değil mi?
Ha çarşı kasaba.
Bu arada yani harbi Yunanistan bayağı Türkiye'ye benziyor ya.
Evet evet.
Evet.
Şurası AVM gibi bir yer.
Bir de eskiden şehirleri SCS çok küçücük yapardı.
Sağ taraf.
Şehirden hemen çıkardık. Şimdi şehirden çıkamıyoruz yani.
Evet evet aynen. Aynen evet.
Yani gerçekten bu detay artı tarihi eserlere de çok önem vermiş bu arada SCS.
Evet kesinlikle. Bence en iyi şu an DLC ya harita olarak.
Net öyle bu arada ya.
Bak West Balkan'la Yunanistan devleti daha güzel bakayım.
Bence kesinlikle öyle.
West Balkan haritasıyla Yunanistan güzel. Diğerleri yenilemeleri lazım. Komple sıfırdan. Bak Going East haritasını yenilemeleri lazım.
Kesinlikle.
Yenilemediler. İskandinavya kaç yıldır 2016'dan beridir aynı İskandinavya. Orada bir yenilik getirmeleri lazım. Hala getirmiyorlar. Biz de arkadaşlar
Ya güzel olsa gene aynı olsun da güzel değil.
aynen değil. Biz de kilometremizi sonlandırmış bulunmaktayız. Videomuzda yaklaştık bitmesine. Buradan izleyen arkadaşlarım, kardeşlerime teşekkürlerimi, minnetlerimi sunmaktayım. Katılan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Beyler çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Lan! Sağ olun. Teşekkür ettim lan. Pardon. Abi özür dilerim. Özür dilerim. Özür saygılar. Saygılar. Buyur, buyur, buyur. Kırmızılıkta geçmeyin yani, bir kalabalık ya arkadaşlar Yunanistan. Hangi bölgede olursanız ban sebebi olabilir. Meto varmış burada. Meto aleykümselam başkan.
Hani gezmekten keyif aldım tek harita şey yani şu an Yunanistan.
Gerçekten bu yol da güzelmiş bu arada ya. Test ettik.
Vallahi çok keyif alıyorum yani nedense.
10 numara yolmuş arkadaşlar. Yani burayı mutlaka bak. Pilot aracı yolu kapatıyor. Adamsın lan sen. Adamsın Yakup. Burada da bayağı kalabalık var ya. Aziz! Aziz beni bekliyor bak, kral ya adam ya. Eyvallah. Şuradan bir dönüş. Hop. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.